Yeni Clear'ın altı güçlü etkisiyle kepeğe son. Gün keyfine varılacak altın anlarla dolu. Altın anlarınız için benzersiz kahve keyfi. Özenle seçilmiş kahve çekirdekleri. Taptaze, eşsiz koku. Ve özel harmandan gelen yumuşak tat. Nescafe Gold. Altın anlarınızı eşsiz aromayla taçlandırın.
Aa,
Ne oldu çocuk?
senin eline diken batar mı?
Hı, batmaz mı?
Senin elin kanar mı?
Kanamaz mı?
Ama sen Atatürk değil misin?
Öyleyim çocuk.
Ama...
Sen şimdi bırak benim kim olduğumu. Bu gülü yetiştireceksen canın yanacak. Elin kanayacak. Güneş seni terletecek. Bu bahçede gül bitmez diyenler olacak. Gül öyle yetiştirilmez, böyle yetiştirilir diyenler olacak. Sen kendine şunu soracaksın. Ben burayı gül bahçesi yapmak istiyor muyum? Ben burada dünyanın en güzel güllerini yetiştirmek istiyor muyum? Eğer çok istiyorsan, ne eline batan diken, ne de söylenenler umurunda olacak. Kim olursan ol, tek isteğin şu kokuyu duymak olacak. Anladın mı?
Anladım.
Aferin sana. Hadi bakalım, devam.
Ülkemizin ve bankamızın kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz.
Altın anları taçlandıran Nescafe Gold'dan iki kişilik altın hafta sonu. Ambalajlardaki şifreyi Turkcell on bir yirmi beşe gönderin. Beş yıldızlı otelde spa keyfi yaşayın.
RAV dört ile kente ve doğaya hükmetmek altmış beş bin dokuz yüz elli Y T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Toyota Kasko hediyesiyle beraber. Detaylı bilgi Toyota plazalarda.
Gelecek onu inşa edenlerindir. Tekfen Holding halka açılıyor.
Bizim bu yakıt işinde kim en büyük?
Petrol ofisi.
Neden?
Bilmi bilemem ki ya, ben bilmiyorum ki.
Sen köstebek değil misin? Git köstebeklik yap.
Kö kö köstebekim tabii, köstebekim değil mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. Bana bak, nereden çıktı bu V-Max?
Petrol Ofisi'nin yeni performans serisi efendim.
Görelim bakalım V-Max performans serisini. Fulle.
Emin misiniz?
Emin değilim. Köstebekim.
Peki efendim. Fulledim efendim, iyi yolculuklar.
Arabam nerede? V-Max ne? Ben kimim? Aa! Aa!
Öyle değil mi? Neymiş bu V-Max?
Ne bileyim ya, arabayı uçuran bir şey işte.
Petrol Ofisi'nin yeni yakıtı. V-Max Performans serisi.
Silit Bank'ten önce onlarca farklı deterjan kullanıyordum. Artık yetti. Şimdi sadece üç Silit Bank'le bütün evim pırıl pırıl. Turuncu Silit Bank kireci ve sabun artığını tek seferde çıkarıyor. Yeşil Silit Bank bütün yağ lekelerini bir çırpıda zahmetsizce yok ediyor. Sarı Silit Bank ise tuvalette temizlik ve hijyen sağlıyor. Tek başına Silit Bank tüm temizliğime yetiyor.
Silit Bank, eser kalmadı kirden.
Herkesin beklediği proje şimdi ödeme seçenekleriyle de benzersiz. Bankasız, kefilsiz yüz yirmi aya varan vadelerle. Üstelik sıfır faiz. Acele edin. K C Grubun benzersiz konut edindirme modeliyle hayalinizdeki evinize kavuşun. Sarıköy, yaşam güneşimiz.
Ben garantiyi arıyordum. Garanti? Ha garanti. Hah buradaymış. Bu ne? E, garanti.
Garanti cepte, cepte hediye. Vapgaranti nokta com nokta tr'yi ziyaret edin. Her gün beş Nokia N doksan beşten birini kazanma şansını yakalayın. Cep şubesine giriş yapın, şansınızı ona katlayın.
Nissan Navara şimdi çok özel koşullarla Nissan bayilerinde.
Yeni Magnum Pralin. Yüzde yüz Magnum çikolatası ve içinde yoğun fındık kreması.
Asla daha azıyla yetinme.
Yeni Magnum çikolata.
Ne o? Yağmur mu yağacak?
Hava kapalı görünüyor.
Şimdi anladım. Gri olan perdelerinmiş. Kaliteli deterjan kullanıyorum ama daha etkili bir yola ne dersin? İşte Kosla Vanish tül parlatıcı. Makinenin yumuşatıcı gözüne ekle. Kosla perdeleri kar beyaz yapar. Bembeyaz oldu. Üstelik kirlenmeyi geciktirir. Aylar geçse de bembeyaz. Sanki kolalı gibi. Evimde şimdi güneş açtı. Kosla Vanish pembesine güvenin, lekeleri unutun.
Yeni Clear'ın altı güçlü etkisiyle kepeğe son.